Umarım yine aynısı olmaz.
<laughs> Ya ne var ya?
Alo? Ne oluyor lan? Gülüyor. Enes Batur?
<laughs>
<laughs> Abi gerçekten Enes Batur, bu gülüşü tanıyorsunuzdur.
Hayır. Bir saniye. Bir şey söyleyeceğim. Yani neden bu kadar şaşırdın ki onu anlamadım.
Şu an video çekiyorum da ben Okan Sarıoğlu bu arada. Beni hiç duydun mu? Şu an videodayım.
Kimsin?
Okan Sarıoğlu. Ya bilmiyorum, illaki görmüşsündür diye düşünüyorum. Daha önce hatta bir kez konuşmuştuk seninle.
Daha önce görmedim. Hayır.
Ay benimle konuşmuştun ama ben sana voodoo büyüsü yapmıştım. Beni tehdit etmiştin. Böyle bir zarar görmüştün. Gece 3'te sana voodoo büyüsü yapmıştım.
Ya bu <laughs>
Abi gülüyor. Bir dakika, gülüyor şu an.
gece 3'te birilerini aradım şakası falan.
Hatırlamıyorum abi, bir dakika, şaka diyor. Hayır şaka değil ya, öyle bir video yapmıştım.
Hayır hayır. Yani gece 3'te videoları çeken çocuk var bir tane. O değil mi sen?
Evet ben oyum.
Tamam hatırladım. Ne haber?
İyi Enes abi, sen nasılsın? Nerelerdesin?
Ben de iyiyim. Ne olsun? Biraz tatil yapıyorum işte öyle.
Şu an gerçekten Enes Batur'la konuşuyoruz abi. Tatil yapıyorsun. Nerede? Maldivler'deydin sanırım. Ya çok bilmiyorum ama.
Yani tam olarak yani karışık ya. Tüm ülkeyi geziyorum yani.
<laughs> Benim de hayalim Maldivlere gitmek ama bir Enes Batur değiliz ki gidemiyoruz <laughs> arkadaşlar. Biz o kadar kazanmıyoruz.
Ne alaka var? <laughs>
<laughs> Abi gerçekten beni de güldürüyorsun abi.
Sen ne yapıyorsun? İyisin.
Ben de iyiyim. Yani klasik hayat zor. Sen bilmezsin çok ama hayat zor.
Şu an videoda mısın?
Evet, şu an video çekiyorum. Enes Batur'u aradım diye. Yani umarım sen de sıkıntı etmezsen.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
<laughs> Teşekkür ediyorum bunun için de.
ne ismi?
Okan Sarıoğlu.
Sarıoğlu. Okan Sarıoğlu'yla beraber video çekiyoruz. Ne habersiniz?
<laughs> Teşekkür ediyorum bunun için de Enes abi.
Ne demek? Ne demek?
Aslında benim seni aramamın bir sebebi var Enes abi. Sen de biliyorsundur belki.
Hı hı. Kim? Neden öldü?
Ya sen yaklaşık hani şu an kanalına bakıyorum, yaklaşık 4 aydır video atmıyorsun. Bunun